Merhaba arkadaşlar, Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde türev ile ilgili iki tane soru çözümü yapacağız. Aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Buraya dikkat etmemiz lazım. Bunu yazı olarak sorulan sorularda verecektir. Türevinin grafiği. Belki şuradaki ifadeye çok dikkat edemeyebiliriz ama türevinin grafiği yukarıda yazacaktır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi türevinin grafiğini vermiş. Sıfırın sağında eksi 2 olarak vermiş. Sıfırın solunda 3 olarak vermiş. Buradan iki türlü işlem yapabiliriz. 1. Türevinin grafiğini verdiyse türevinin denklemini yaklaşık olarak yazabiliriz. Nedir? X sıfırdan büyük olduğu zaman eksi 2 olacakmış. X küçük 0 olduğu zaman 3 olacakmış. X eşittir 0'da türevi tanımlı değil. Buna dikkat edelim. İkinci olarak biz normal bir fonksiyonu yazacaksak, yani fx'i yazacaksak o da yaklaşık olarak şöyle yazılır. Türevi eksi 2 olduysa bu eksi 2x artı a gibi bir fonksiyon olabilir. X büyük 0 olabilir. Türevi 3 olacaksa o zaman 3x artı b gibi bir fonksiyon olabilir. X küçük 0. Son olarak türevin grafiği verildiği zaman işaret tablosunu da yapabiliriz. Eğer işaret tablosunu yapacaksak türevin işaret tablosunu, onu da burada yapalım. Türevin işaret tablosunda 0 kritik noktadır. 0'a kadar ne olacakmış? Artı olacakmış. 0'dan sonra eksi olacakmış. Yani eksi sonsuzla 0 aralığında fonksiyonumuz artan olur. 0 ile artı sonsuz aralığında da fonksiyonumuz azalan olur. Fx'i yorumlayacaksak bu şekilde yorumlayabiliriz. Aynı zamanda sıfırda da ne vardır? Yerel maksimum vardır. Evet, bu şartlarda şıkları inceleyecek olursak birinci şıkka bakalım. F3 ile f-2'nin farkı eksi 2 olacakmış. Şimdi 3 ile 2'yi biz nerede yerine yazabiliriz? Şuradaki normal fonksiyonda, yukarıdaki fonksiyonda yerine yazabiliriz. Eğer yerine yazarsak, 3'ü yerine yazarsak eksi 6 artı a olacaktır. Buradan bu gelir. Eksi 2'yi yerine yazacaksak yine aynı yerde yazacağız. Eksi 4 artı a olacaktır. Buradan a'lar gider. Eksi 6 artı 4 ve sonuç eksi 2 olur. Dolayısıyla birinci maddemiz doğru olacaktır. İkinci maddeye geldiğimizde f fonksiyonun x eşittir 0 noktasında yerel maksimum vardır. Evet, az önce söyledik. 0 noktasında yerel maksimum vardır.
Demek ki ikinci maddemiz de doğru olacaktır. İkinci türev f fonksiyonu, ikinci türev fonksiyonu x eşittir 0 noktasında tanımlıdır. Yani bize şunu söylüyor. İkinci türevi aldık, yerine 0'ı yazdık ve bu bir sayı çıkıyor diyor. Şimdi bizim birinci türevimiz bir kere sıfırda tanımlı değil. Yani birinci türev sıfırda tanımlı değil. Şimdi burada yerel maksimum var ama bu şöyle bir fonksiyonmuş demek ki. Kırılma noktası gibi düşünün. Burada x eşittir sıfırda fonksiyonun yerel maksimumu vardır ama birinci türevi yoktur. Burada birinci türev yoksa ve burada birinci türev sürekli değilse, tanımlı değilse o zaman ikinci türev tanımlı değildir. Dolayısıyla üçüncü madde yanlıştır. 3-5 aralığında f fonksiyonu artandır. 3 ile 5 aralığına, yani 3 ile 5'i yazacak olursak burada çizdiğimiz işaret tablosunda ne gelecektir? 3 ile 5 hangi bölgededir? Azalan bölgededir. Dolayısıyla dördüncü maddede yanlıştır. Aşağıda bir f fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. 4 tane ifade vermiş. Fx fonksiyonuna ilgili bunlar hangileri doğrudur diyor. Türevinin grafiği verilmiş. Yine türevinin grafiği verildiğine göre işaret tablosunu yapıyoruz. 0 yapan değerlerden bir tanesi eksi 5'tir. Bir tanesi eksi 1'dir. Bir tanesi de nedir? 4'tür. 4'ten sonra grafik x ekseninin üstünde seyrettiği için ne olacaktır? Artı olacaktır. Eksi, artı, eksi 5'te x eksenine teğettir. X eksenine teğet demek çift katlı kök demektir. Zaten sağında da işaret artı, solunda da işaret artıdır. Ve buradan artan, artan, azalan ve artan şeklinde yaptık. Eksi 1'de ne vardır? Yerel maksimum vardır. 4'te ne vardır? Yerel minimum vardır. İşaret tablosuyla bu şekli oluşturmuş olduk. Birinci maddeye bakacak olursak iki farklı ekstremum noktası vardır. Evet, iki farklı ekstremum noktası vardır. Birinci türevi aldığınızda sıfır yapan değerlerden bir tanesi çift katlı kökse o zaman orada yerel ekstremum noktası olmaz. Birinci madde doğru olur. F2 F3'tür diyor. Büyük F3'tür. Bu artan azalanla ilgilidir bu şık. 2 ile 3'e baktığımızda nerededir 2 ile 3? Azalan olduğu bölgededir. 2 ile 3'e baktığımız zaman azalan olduğu bölgededir. Azalan olduğu bölgede olay şöyle gelişir. 2 3'ten küçüktür ama fonksiyon değerleri bunun tam tersidir. Yani F2 ne olacaktır? F3'ten büyük olacaktır. Doğru mu? Evet, ikinci maddemiz de doğrudur.
Üçüncü maddeye gelecek olursak x eşittir eksi 1 apsisli noktasında yerel maksimumu vardır. Eksi 1 noktasında yerel maksimumu var mı? Evet, yerel maksimumu var. Üçüncü maddemizde doğru olacak. Dördüncü maddede ikinci türevde 4 sıfıra eşitmiş. Bu yanlıştır. Çünkü nedir? Birinci türevde 4 sıfıra eşittir. Peki bunun doğrusu nedir? Doğrusu şudur. Bakın burada birinci türevde şuradan bir teğet çizerseniz x eksenine paralel çıkar. Şuradan bir teğet çizerseniz x eksenine paralel olur. Eksi 5'ten bir teğet çizerseniz ne olur? Yine x ekseninin kendisi olur. Yani aynı zamanda çakışık olmuş olur. Buralarda bir kere teğet çizdik ve x eksenine paralel olduğundan dolayı buralarda ikinci türev sıfıra eşittir. Yani ikinci türev eksi 5 sıfır olur. Eksi 3'te ikinci türev sıfır olur. Ve aynı zamanda 2'de ikinci türev sıfıra eşit olur. Bunun doğrusu budur. Ama dördüncü madde burada yazılanıyla yanlıştır. Evet arkadaşlar, türevden iki tane soru çözümü yaptık. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi 4D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.